Ölüm bekledik o anı yani. Yani çıkışımız yok. Elektrikler falan kesildi. Merdivenler, koridorlar hep yıkıldı. Artık millet çığlık çığlık atıyordu, ağlıyordu. İşte o an kendimizi dışarıya attık pijamayla, baş açık, ayakkabısız gittik, yağmurlar falan. Karşı bina yıkılmış. Millet hep ağlıyor.
Bitmeyecek gibiydi. Saatlerce sürmüş gibiydi. Üzerimize birkaç parça eşya alıp anca çıkabildik evden. Şanslıyız ki evimiz yıkılmadı. Yıkılan moloz haline gelen evlerden olmadı. Ondan dolayı şanslıyız. Bir sürü yakınımızı da kaybettik.
Acayip bir şekilde yağmur yağıyordu. Benle hanım anne ve babasına yetişmeye çalıştık. Geldiğimizde bina yerle bir olmuştu. Ağıt, figan, inlemeleri duyduk. Bir gün boyunca yardım alamadık. Ondan sonra yardım geldi. Devletimizin gücünü gördük ondan sonra ama iş işten geçmişti artık.
İlk önce buraya geldik. Çünkü iki yeğenim ve eniştem, kız yeğenim küçük zaten. Geldik, bina ters çevrilmiş, yani böyle yan yatmıştı. Bugün 7. gün hala bekliyoruz.
Hava yağışlıydı. O ara arabaya bindik. Ondan sonra aileyi aradım. Ulaşabildiklerime ulaştım, ulaşamadıklarıma. En son yeğenim annemle kardeşimin binasının çöktüğünü, öldüklerini söyledi.
Biz o an dedik zaten ölüyoruz. Öleceğiz. Sadece eşime dedim. Çocuklar diğer odadaydı. Sadece dedim ben bebeğimle birlikte öleyim, sen diğer çocuklarının yanına git öl. O an tek yaptığımız kelime-i şehadet getirip artık yani bitti dedim, çocuklarım yok. Biz yokuz.
Sırf çocukları perişan etmemek için çalıştım gece gündüz. Gece hamballık yapardım ya. Gece 1'de 3'te hamballık yıkar giderdim evde.
Çocuk beni kurtarın diye bağırdı. Çünkü düzenli bir çalışan çocuk olmadı, kimse olmadı. Düzenli bir AFAD yoktu. Gönüllü çalışanlar vardı. Gönüllü çalışanların ne kadar bir tecrübesi olabilir? Hiçbir tecrübesi yoktu. Buraya bir AFAD gönderilseydi yani o bağıra bağıra hiç kimse ölmezdi.
İlk gün zaten hiç çalışılmadı. Herkes kendi kendindeydi yani. İkinci günü bir tane mine kepçe vardı. Oradan çıkar, buradan çıkar. 2 gündür yani kepçe var, çalışma var.
Bak daha kaç gündür, bak 5 gündür buradayız enkaz altında. Daha 5. katta. Yerle bir olmuş her taraf. Yeğenim var, ablam var, amcamın oğlu var.
İlk anda müdahale edilseydi belki kurtarılabilirdi ama naaşını çıkarttık maalesef. 4 gün boyunca naaşı açıkta bekliyordu. İlk anda yardım gelseydi belki daha fazla, bu kadar can kaybı muhakkak olurdu ama kurtarılanlar da çok olurdu.
Yardım yok. Hep kendi çabalarıyla millet çıkarmaya çalıştı. Gelmedi. Ki buranın valisi demiş ki hasar, sadece hasar var yani yıkım falan yok demiş. Öyle anlatmış. Ondan sonra millet geldi ki Adıyaman yıkılmış, bitmiş yani. Ondan sonra üçüncü günü gönderdiler.
Kendi enkazımızın altındakileri kendi imkanlarımızla çıkartmaya çalışırken, burada beklerken biz bu binalardan gece bizi kurtarın diye hep sesler geliyordu. Gidiyorduk, bir ekip çağırıyorduk. Geliyor, köpek getiriyor. Köpek onay vermemiş. Burada diyor şey yok diyor. Yaşam yok diyor. Yani bu şekilde insanları yaşam yok diyor, gidiyor 2 saat sonra ses geliyor altlardan. Kurtarın, imdat diye.
Yardımlar bir gün sonra gelmeye başladılar. İşte millet zaten ilk günü açtı. Çünkü kimse eve giremedi. Herkes sadece üstünü alıp çocuğunu alıp çıktı. Baya bir zaman dışarıda bir şey bulamadılar.
Bir gün sonra Cizre geldi. Cizre saat 10'da geldi. Bir de bir ekibi de saat 12'de geldi. Sonra Kocaeli geldi sağ olsun. Diğer tarafta geldi, yardım geldi. Ondan sonra her şey çoğaldı. İş işte geçtikten sonra.
Buranın Büyükşehir Belediyesi kaçmış gitmiş, valisi kaçmış gitmiş. Nerede bu insanlar? Neredeler yani? Niye bir yardım göndermediler? Yani bugün bir çalışmaya başlandı buraya ya. Biz 5 gündür ne çekiyoruz? Biz burada 5 gündür bak canımız gitti. Bizim canımızın canı gitti ya. Biz bekliyoruz burada.
Dayım kızını, teyzem kızını, çocuklarını, iki tane teyzem oğlunu kaybettik. Akrabalardan 70-80 tane akraba var. Hangi birini sayayım bilmiyorum ki.
Yaklaşık 20 kişi kaybettik. Daha burada 4 tane akrabamız var. Ona uğraşıyoruz işte.
Şu an ailede Kuştepe su isimli 20 tane, 15'ini gömdük. Köy mezarı, kendi aile mezarlığımıza götürdük. Şu an 5 tanesinin çıkarılmasını bekliyoruz bu binadan.
Benim oğlum burada toprağın altına girdi. Biz 6 gün burada bekliyoruz.
Kardeşimi cenaze çıkarmışlar. Oğlunu 2 gün sonra çıkarttık. Yengem de cenaze enkazın altında. Belediyenin ne bir gelişi var, ne bir gidişi var, ne bir çadırı var. Tuvalet desen hiçbir şey yok.
Birinci gün, ikinci gün biz ekmek bulamadık. İkinci gün biz ekmek bulamadık. Yani o da bize geldi. Birinci gün zaten biz sadece diyorduk ki çocuklar soğukta ölmesin, yaşlılar yağmurun altında kalmasın. Sadece biz bunu düşündük.
Cebimizde paralarımız yoktu biz evlerden çıkarken. Bir eşim fabrika işçisiydi. Aylığımız bizim ayın 5'inde yatıyordu. Biz eşimle hayalimiz 5'inde yatacaktı. Biz gidip markete gidecektik. Biz evden çıkarken 1 milyonumuz bile yoktu. Eşimin akrabası sağa solu para gönderdi. Biz öyle ayakta durduk. Ve o rezaletin içinde otogarda bizden para istiyorlar.
Uçak bekledik. Kimse yoktu orada. Biz gönüllüler olarak bekledik yani. Kalktı kalkacak bilmem ne derken 15 saat falan bekledik. Yani bir 24 saat sonra falan hani biz tam olarak gelebildik.
Bizi yöneten, koordine eden bir AFAD'da herhangi bir yetkili yok. Veya bir başkasını koordine eden bir yetkili yok. Koordineli bir şekilde çalışsaydık belki daha fazla insan kurtarabilirdik diye düşünüyorum.
Bulgurumuz, pilavımız, makarnamız ve yağımız var mı?
Hiç kimseye yetemiyorum, yetişemiyoruz çünkü çok eksik var. Yani insanlar çadır istiyor, insanlar çok mağdur burada. Yetemiyoruz. Daha fazla olması gerekiyor. İnsanların daha fazla gelmesi gerekiyor. Burası mahşer yeri.
Bazı arkadaşlarımız eksilerin çıkarılmasına yardım ediyor. Biz de burada onlara işte yemek hazırlıyoruz. İşte yardım getirebiliyorsak yardım dün organize ettik. Burada çünkü ihtiyacı olan arkadaşlar, insanlar var. Yardımları buraya aldık. Buradan dağıtıyoruz.
Yani bunlar ceset var içinde. Haber vermemize rağmen halen gelip ceset torbalarını alan yok. Ve diğer sokaklarda daha fazlası var. Yani iki tane değil, onar onar ceset torbası şeklinde.
İmkanımız olsaydı daha çoğunu kurtarsaydık. Eksilerimiz oldu. Bazılarını kucaklarımıza taşımak zorunda kaldık. Bazı ceset torbamız ilk günlerde yetersizdi. O yüzden bazılarını kucaklarımıza taşıdık.
Cenazelerimizi götürecek araç bile yok. Kendi arabalarımızın bagajlarına cenazelerimizi sıkış tıkış doldurup hastanelere götürüyoruz. Motorlarla, motosikletlerle cenaze taşıyorlar.
Yok. Kucağında çocuğunun cenazesini mezarlığa kadar taşıyan, hastaneye kadar taşıyan insanlar var şu anda.
O çoğunun cenazesini bile kaldıramadık. Bizim için büyük bir acıydı. Hiç yani normalde bir cenaze olduğu zaman bütün iş yerlerimizi kapatırdık. İşte kaldır, indir örf adetlere göre. Şu an onları yapamadığımız için, cenazeyi bile götürüp defnedemediğimiz için çoğu insanımızkini. Bu üzüntü de bizde ayrı bir sıkıntı.
Kimsesi olmayan veyahut da aynı aileden vefat edenler hususunda kimlik tespiti durumu problem olduğu zaman burada bekleme durumu var. Veyahut da şurada gördükleriniz işte bunlardan da işte eşi Allah rahmet eylesin vefat etmiş ama işte çocuğu bekleniyor, kardeşi bekleniyor.
Gelecek diye bir şey yok. Gelecek Rabbim nereye kadar yürü, yürü ya kulum derse yani. Ne yapacağız? Çadırlarda böyle bekleyeceğiz. Yaptığımız bir şey yok yani.
Bir gelirim olmadığı için daha ne yapacağımı bir kestiremedim. Bir dükkanımız vardı, o da yıkıldı. Üç kardeş ortaktık. O da yıkıldı. İşte şu an ne yapacağımızı da kararsızlık yani.
Adıyaman'da herkes tahliye edecekler. Kimse kalmıyormuş. Ki binalara da zaten sağlam olan binalara dahi girilmez. Yani kalamaz kimse bu korkudan artık. Düzelince inşallah geri geleceğiz.